Merhaba, mutlu ve sağlıklı günler dilerim. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi bir Pazar günü. Şu anda dışarıda çok güzel bir kar yağışı var. Bu videoyu çekerken bir taraftan da dışarıdaki kar yağışını izliyorum. En son Sandman videosunu çektiğim sırada da bu şekilde bir kar yağışı vardı. Bu kadar yoğun değildi. Bugün dışarıda kar biraz da tutmuş durumda. Keyifli bir şekilde hem kar yağışını izliyorum hem de videoyu çekeceğim şu anda. Bu videoda son zamanlarda yeğenlerim için okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. İlk kitap Ben İnsanım, bir empati kitabı. Bu kitabı sevgili arkadaşım Ezgi oğlunu okumuş, çok beğenmiş ve yeğenlerime benim okumam için önermişti. Onun bilgisi dahilinde, onun verdiği bilgiyle ben bu kitabı fark edip sipariş verip hemen e, okudum yeğenlerime. Çocukların e, içlerindeki duyguların, herkeste yaşadıkları duyguların, herkeste, her insanda olabileceği, davranışlarının bazen başkalarını üzebileceği ya da kendisinin bir başkasının davranışından e, incinebileceğini ve bunun aslında yaşamın içerisinde olduğuyla ilgili güzel bir akışla e, bahsedilmiş e, bu durumdan. Bir, bir yandan da konuşurken kitaptan görseller paylaşmak istiyorum. E, çünkü yalın güzel bir anlatımı var. En son kısmında da yazarın notu kısmıyla birlikte, yazarın notu açıklamasıyla birlikte bir meditasyon rehberi diyebileceğimiz bölüm var. Burada meditasyonun faydaları ile birlikte kısa bir rehber oluşturmuş. Bu da çok güzeldi. Kitabı beğenerek okuduk. İkinci kitap Deniz ve Kumsal Canlıları. E, sucul hayattaki canlıların hayatın hakkında biraz bilgiye sahibim ve ilgim de olduğu için daha farklı bir gözle, daha farklı detayları inceleyerek biraz teknik bir bakış açısıyla okudum ve çok beğendiğimi söylemeliyim. Şöyle ki kitabın yaş grubu düşünüldüğünde paylaşılan görseller ve örnekler gayet başarılı. Sıklıkla karşılaşılan canlılara dair örneklemler var, bilgiler var. Ama bazı bölümlerde karşılaştığım örnekler hakikaten çok başarılıydı. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğünüz kalıp salyangozu olarak paylaşılan canlı türü patella olarak bilinir. Bazı yerlerde Çin şapkası olarak geçiyor. Çok sık karşılaşılmaz aslında. Yani birçok kabuklularla, su omurgasızlarla ilgili karşılaşacağınız bilgilerde bile gerçekten sadece deniz kestanesi iskeletiyle karşılaşabiliyoruz. E, midyelerle karşılaşabiliyoruz. Pektenle karşılaşabiliyoruz. Ama e, o patella dediğim Çin şapkası enteresan bir örnekti. Aynı şekilde balıklar ve e, su kuşları ile ilgili anlattığı e, bölüm de var. Hatta en sonunda briyozonlardan, e, Da bahsederek e, konuyu baştan uca çok güzel bir şekilde hem görsellerle hem de anlatımlarıyla tamamlamış. E, ben çok beğendim. Bunu da okumuş olduk. Üçüncü kitap Dinozorlar ve Tarih Öncesi. İlk çocuk kitapları videosunda, bundan önceki paylaştığım videoda e, ilk bilim kütüphanem e, serisinden bir kitabı okumuştum yeğenlerime. Aslında yaş grubu yedi on iki olduğu için biraz ağır gelebilir mi diye tereddütüm vardı. Çünkü büyük yeğenim henüz yedi yaşında değil. Ama ona ilgisini çekiyor diye Yıldızlar ve Gezegenler kitabını okumuştum. Sonrasında bana mesaj attı. Buradan bazı kitapları ona okumamı istedi. Hem e, kitabın bilgisinin ilk etapta ona ağır gelmemesi hem de benden ona kitap okumamı isteyip kitap sipariş etmesi çok mutlu etti beni. İstediklerini sipariş ettim ve sırasıyla ona okuyorum. Dinozorlar ve Tarih Öncesinde de yine e, çok baştan uca anlatım sıralamaları çok güzel bu kitapların. Burada bilgim olan konular var ama tümüne hakim değilim. İşte dünyanın nasıl oluştuğundan bahsediyor. İlk canlılar, e, balık ilk balık demiş. Sonra sürüngenlerden e, dinozorlara geçiş. E, otçul dinozorlar, etçil dinozorlar hem örnekler hem görseller hem de isimleriyle anlatılmış. Ve en sonunda da günümüzde e, fosillerle, dinozor fosilleriyle ilgili çalışan bilim adamları, yani paleontologlardan bahsetmiş. E, baştan başlayıp da günümüze kadar gelirken kaybolmuyorsunuz okurken. E, çocuklar için biraz daha somut olması açısından da ya da bunun okuyan çocuk yaş grubunda da, genç yaş grubu demeliyiz on iki yaşa kadar <laughs> olduğu için, e, paleontologlarla bağlanması, bugün e, bu işlerin, bu çalışmaların nasıl yapıldığı ile ilgili bir kısmın olmasını da çok beğendim ben. Ben de kendi adıma birçok şey öğrendim. E, gayet faydalıydı. E, diğer kitap Büyük Macera dediğimiz, e, ismi Büyük Macera olan ama benim için şunu söyleyebilirim, işte benim kitabım dediğim bir kitap oldu bu. Galiba ben bu kitapları okurken yeğenlerime okuyorum diyorum ama önce kendime okuyorum. Çok keyif alıyorum çocuk kitapları okurken. Hem renklendirmeleri, e, hikayeleştirilmesi, kahramanlar ve detaylara bayılıyorum. Beni tanıyanlar bilir, gezmeyi, seyahat etmeyi çok severim. Yeni yerlere gitmeyi çok severim. Bu bir başka şehir olabilir, bir başka ülke olabilir ya da yaşadığım şehirde farklı bir yere gitmek de bende aynı heyecanı oluşturur. O konuda hazırlık yapmak, plan yapmak, gidip görmek, orada olmak beni çok mutlu ediyor. Dolayısıyla buradaki dört arkadaşın yaptıkları seyahat planları, ben de beşinci arkadaşları olarak onlarla aynı heyecanı paylaşarak e, okudum diyebilirim. E, gördüğünüz gibi ben bu kitabı kendi adıma okumuşum. Sürekli ben okudum, ben okudum diyorum. Mesela burada bir sahne var ve atlas gibi bir detay konulmuş. Çok güzel bence. E, seyahate çıkmaya karar veriyorlar ve bu seyahat için planlarını yapıyorlar. Her birinin gitmek istediği farklı bir yer var. Afrika'ya gitmek isteyen var, kutuplara gitmek isteyen, uzaya gitmek isteyen, yan köydeki teyzesine gitmek isteyen bir tanesi var. Küçük, büyük e, hayal gücüne göre herkes bir yere gitmek istiyor. Hayallerini birbirleriyle paylaşıyorlar, hazırlıklarını yapıyorlar. E, bu şekilde seyahat e, isteklerinin, planlarının yine hayallerini kurmuş oluyorlar. Ama şurada bir tane çizim var ki onu özellikle göstermek istiyorum. Kaçırmış olabilir miyim? Çünkü <laughs> oradaki çizim işte bu. Sırt çantasını takmış bu tavuğa bayıldım ben. Ee, çok güzel bir açıyla, çok güzel renklerle çizilmiş. Hep birlikte yolculuklarına çıkıyorlar. Sonra çantalarıyla beraber tıngır mıngır giderken tavuğun istediği gibi teyzesinin köyüne gelip, kasabasına gelip onu ziyaret ediyorlar. Kekler, börekler yiyip, çay içip meyve sularını içerek çok güzel, keyifli bir zaman geçiriyorlar. Çocukları bilmem ama ben çok beğendim bu kitabı. Son kitapta Mutlu Su Aygırı. Bu kitabın vermek istediği mesajlar gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü bu dünyada var olan her canlının bir yaşam amacı, işe yararlılığı olduğunu, bunu fark edip etrafındaki diğer kişilere özenmeyerek kendi değerini fark etmesi ve onunla yaşaması, kendiyle barışık yaşaması ile ilgili çok güzel bir hikaye. E, su aygırımız bir gün fark ediyor ki aslında etrafındaki diğer canlılar kadar çok işe yarar bir hayat sürmüyor. Bir türlü hayatta bulunmasının bir faydası olmadığını düşünüyor. Karşılaştığı canlılarla bunu konuştuğunda onların yaptıklarını yapamıyor ama hikayenin bir yerinde bir kahramana dönüşüyor. Çünkü hiç kimsenin cesaret edemediği e, suyun içindeki bir timsahtan, e, timsahla karşılaşarak e, bir arkadaşını kurtarmış oluyor. Sonrasında bu kahramanlık hikayesiyle birlikte fark ediyor ki onun hayatta yaptığı çok önemli şeyler var. Hayatta su aygırı olarak katabileceği çok şey var ve bunun üzerine de mutlu bir şekilde kendisini kabul ederek, yeteneklerini kabul ederek hayatına devam ediyor. Ee, çizimlerle, renklerle, karakterlerle benim de çok sevdiğim beş tane çocuk kitabını paylaşmış oldum. E, etrafınızdaki minik okurlara e, kitapsız çıkmam ablalarından kitap e, önerilerini izlemiş oldunuz. Herkese keyifli okumalar diliyorum.